Arkadaşlar, Murat Altın'ı takip edin.
Herkese selamlar, saygılar. Bir başka Accent Blue videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu ve içeriği Ocak ayında almış olduğum jant ve lastikleri Yozgat'ta İsmail abimize sattım. İstedi benden, Murat dedi arabanı çok beğendim. Aracımı senin aracının aynısı yapacağım. Bana turuncu şerit bandı da gönderir misin? Türk bayrağını da gönderir misin? Zamanla ayna ve farlardan da istiyorum dedi. Şimdi jant nasıl gönderilir, nasıl kargolanır hep birlikte izleyelim. Jantlar ve lastikler olduğu gibi çıkartılıp, temizlenip, paketlenip gönderilecek. Üzerindeki orijinal bijonları ile birlikte gönderilecek. Alan adam direkt kendisi bile takabilir yani. Çünkü balansları falan birazdan kontrol edilecek. O şekilde verilecek. Eğer balanslarında bir bozukluk varsa onlar da giderilecek. Yani bir sağlam bir şekilde göndereceğim. İstanbul'dan Ercan Akkaya abimizden teneke ve lastik jant istedim. Abi dedim bulabilir misin, ayarlayabilir misin? Sağ olsun o da uygun fiyata teneke jant ve lastik ayarladı. Hatta kapaklarına kadar ayarladı. Belli bir müddet bu şekilde gezeceğim. Bir dahaki jant seçimim daha farklı olacak. Hatta 17 inç değil 18 falan olacak. 4x yüzde 18 inç, yani fazla bir seçenek yok ama yapacağız. Hiçbir şey yapamazsam flanş takacağım. 5 bijona yükselteceğim. Ama o çok sonralarda. Ondan önce bayağı bir çalışmalarımız var. Bakalım nasip diyelim.
912 ambulance, 75-year-old male, back pain. It's 211 Silver Hollow Road between Lane Road and Cross Patch.
Arkadaşlar, Murat Altın'ı takip edin.
Murat Altın.
Yavaş mı?
Murat Altın mı?
Murat Altın, evet.
Takip ederim.
<laughs> Şükrü abi.
Tamam.